Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk ve çok uzun zaman sonra ikon top açılımıyla sizlerleyim. Arkadaşlar aşırı iyi gelişmeler var. Iconic Moment, Barcelona, Roma ve Hato geldi. E, bu Hato'yu kimse açmaz. Roma ve Barcelona'dan gelen ikonlar. Yeni ikonumuz Romario geldi. Ronaldinho ve Guardiola, Cafu, Aldaray herhalde böyle okunuyor. Bir de Batistuta geldi. E, hemen şuradan geri diyelim. İkon Ronaldo verildi herkese. Hemen onu alalım arkadaşlar. Şu an çok heyecanlıyım. İnşallah Ronaldo'muz güzel olacak ama inşallah Ron- Ronaldinho da gelir. Yani çok istiyorum Ronaldinho'yu. Şöyle çok uzun zaman sonra da ikon top açılımı geldi. Sizlerden bayağı bir like patlaması bekliyorum. Hemen şöyle ikon Ronaldo'muzu, bunu izleyeceğiz gençler. İkon ekranını bir görelim. Cristiano Ronaldo geliyor. Bu Juventus hali arkadaşlar. Bazı sitelerde yüz bir diyorlar. Bazı sitelerde full hali, yani Juventus'ta yüz diyorlar. Bakacağız, hepsine bakacağız. Ronaldo'nun yani yeni hali bu. Juventus'taki hali. Ben Manchester United'dakini daha çok seviyorum. Bu doksan dört. Bakalım. Şimdi gençler, e, haftaya da Liverpool ikonları geldiği için, bu arada haftaya da Liverpool ikonları geliyor, onu söyleyeyim. Steven Gerrard, Steven Gerrard, e, Michael Owen ve şey, e, Fernando Torres geliyor. Onlara da para biriktirmek, para ayırmak istiyorum. O yüzden e, bine kadar harcayacağım. İnşallah Ronaldinho'muz gelir. İki iptal. Ardından anlaş diyeceğiz. Ve Bismillah dedik. İlk top açılımımız başladı. İlk de gelmedi. Altın top düşürdük. Haydi be, haydi be, haydi be Ronaldinho. İstedi, istiyoruz. Kralı istiyoruz. Açtık ikinci topumuzu. İkinci topta da vermedi. Yani parayı çok aza indirmek istemiyorum. Haftaya da saklamak istiyorum. E, haftaya da bayağı iyi ikonlar geliyor. E, şöyle dört iptal, beşte anlaş diyeceğiz. Taktikler de deniyorum gençler. dört. Şuradan da bir iptal aklını alalım. Şuradan da bir iptal aklını almaya çalışıyoruz gençler. Şuradan da bir iptal. Bu taktikler umarım işe yarar. Haydi bakalım. Ve olmuyordu. İkon ekranını fest... Abi yapma. Ter Stegen değil. Ronaldinho. Siyah top gelsin ve Ronaldinho gelsin. İkon ekranını görelim. Şöyle iptaller siyah getirdi. İkon getirir mi? Haydi bir. iki binin altına düştük. Vermedi.
Şu an bakalım Ter Stegen hangi sıradaydı? Ya Ter Stegen çok yukarılardaydı. Haydi be Ronaldinho be. Haydi be kral be. Ve telefon çalıyor. Ben dememe rağmen aradı. Haydi be Ronaldinho. Haydi. Ve ikon ekranını görmedik. Son sekiz topumuz. Haftaya kesin ayırmayı düşünüyorum. Haydi be Ronaldinho. sekiz yüzün yani binin altına düşmeden, bin beş yüzün altına da düşmeden gelsen keşke. Şöyle deneyeceğiz bu sefer. Haydi be ikon ekranı gelsin. Gelmiyordu. Ya kasma da olmuyor. Kasma olsa diyeceğim hadi ikon gelebilir. Şöyle bir çıkalım. Şöyle bir sol sağ yapalım. Aklını alalım. Haydi be Ronaldinho. Özellikleri muazzam. Bende Legend hali var. Legend hali de güzel ki bu hali daha genç hali. Şöyle göstereyim. Umarım genç halidir, öyle dedim ama evet yirmi beş yaşındaki hali gerçekten çok iyi bir ikon. doksan dokuz level oluyor. Açtık biraz. Hadi ikon yanmadı. Herrera geldi. Son altı topumuz. Giriş kampanyalarından bir yüzümüz daha olur. yüz My Club'ımız bin yüz olur. Açar mıyım bilmiyorum ama hadi be bu videoda çıksın. Gelmedi, gelmedi. Yani haftalardır biriktirdiğimiz paraya ikon gelmezse insan üzülür. İnsan gerçekten üzülür gençler. Haydi be Ronaldinho. Haydi be Ronaldinho. İkon gelsin. Ve ikon geldi. Bir bekledi orada. Hadi be Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho koçum benim. Milan'da düşüremedik. Burada düşürelim. Ronaldinho. Yok, Ronaldinho değil. Guardiola geldi. Ya en kötüsünü de verme bir zahmet be. Verme bir zahmet be. Yapma be. Neyse. Hadi be. Ronaldinho için devam ediyoruz. Haydi ikide iki yapar mıyız? Ya olmadı. Ya yapma be. Moraller gitti. Moraller gitti. Ee, Ronaldinho'ya baktık. Guardiola geldi. Guardiola'ya bakalım. Şöyle, o da yirmi beş yaşındaki haliymiş. Yani o, o, bu kadroda yer bulmaz. Benim kadromda yer alamaz ama hadi be Ronaldinho. Hadi anlaş dedik. Yanmadı. Son iki topumuz Pique'de geldi. Bu saatten sonra daha vermez zaten ama ya parayı da sıfırlamak da istiyorum aslında Ronaldinho için. Hatta öyle bile yapabilirim. Gerrard ikonlarına parayı her türlü ayırırız. Ya yine siyah geldi ve yine aynısı geldi. İki kere üstte geldi herhalde Pjanic.
Of of. Şöyle bir durdu oyun gençler. Sunucularda da aşırı yüklenme var. Şöyle bir sol, şey pardon sağ, sol yapalım. Ya hadi be, hadi be. Romario'ya bakalım bu sefer. İnşallah bize Ronaldinho'yu getirirsin. Açtık. Ya Umtiti geldi. Gençler siyah geliyorken ben açacağım. Parayı sıfırlamayı düşünüyorum. Ronaldinho için sıfırlanır. Hadi bakalım. Bismillah. İnşallah pişman olmayız Liverpool ikonlarına bitirdiğimiz için parayı. İkon gelsin ama lütfen. Lütfen ikon gelsin. Ronaldinho gelsin. İkon gelsin. Ronaldinho gelsin. Son dokuz topumuz. Uzun zaman sonra ikon top açılımı geldi. Sizlerden bayağı bir like patlaması bekliyorum gençler. Kanalımızın en çok izlenen içeriklerinden. Son sekiz top gelir mi be? Gelir mi be? Paraya kıydık gençler. O kadar haftalardır biriktirdiğimiz paraya kıydık. Hadi be. Şöyle şuradan dört iptal yaptık herhalde, sayamadım. beşte bastık. Yanmadı. Şöyle bir tane daha. Yani Ronaldinho çıkarsa parayı harcadığıma değecek. Ama çıkmazsa çok üzüleceğim. altı yüz kaldı. Şöyle bir geri yapalım. Şöyle yine taktikler bir şeyler deniyoruz gençler. Bunlar, yani bunlar pek işe yarar mı bilmiyorum ama yapıyoruz. Bu sefer şöyle en alttan şuna bakacağız. Belki bize uğur getirir. Hadi Prevljak herhalde bize Ronaldinho'yu getirir misin derken gençler ben e, oyuncuları sileyim, devam edeceğiz. Gençler devam ediyoruz. Haydi be, haydi be. Şöyle bir bakalım kayıtta sıkıntı çıkmasın, evet. Haydi Konami. Ronaldinho'yu ver Konami'ye. Haydi Konami, Ronaldinho'yu ver Konami diyoruz. Altı topumuz imkansız değil. Haydi bakalım. Haydi kas bir şeyler yap. İkon ekranını görelim. Ah be, bir orada bir duraksadı, bir olur mu dedim. Crivelli geldi. beş topumuz. Bir de buradan açalım. beş topa girdik. Ve yanmıyordu. İkon ekranı yanmıyordu. Parayı harcadığımıza pişman etti bizi. İnşallah son yani verir. Ne diyelim artık. Bayağı biriktirdik. Yani Guardiola için biriktirmedik o parayı. Hadi be, açtık. Şöyle bastık.
Yanmadı ve son üç topa girdik. Artık şuradan bir altın top açsak. Ha, Black Ball'u açsak belki bize uğur getirir. Açtık. Alderweireld geldi. Son üç top. Ah be Ronaldinho. Özelliklerin muazzamdı be koçum. Özelliklerin muazzamdı. İnşallah gelirsin. Artık son üç top ama umudum kalmadı. Açıyoruz. Ve ikon. Allah'ım lütfen Ronaldinho. Video patlar. Bakamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakamayacağım. Yok gittim. Sesim uzaktan geliyor şu an. Bakamayacağım arkadaşlar. Ronaldinho olsun. Ne? Yapma. Şaka mı bu? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bu ne ya? Allah'ım. Ya üf be Konami ya. Öf be Konami ya. Ya şaka mı bu ya? Öf. Parayı boşuna harcadık ya. Parayı boşuna harcadık. Ya niye verirsin yine aynısını ya? Uf. Arkadaşlar moralim bitti yani. Aç. Yani Allah kahretsin ya. Allah harbi kahretsin ya. Böyle bir şey olabilir mi? Jailson'u da. Öf. Videoyu atasım bile git kalmadı ya. Ya nasıl bir şey yani? Çöpün çöpüsün ya. Çöpün çöpüsün Guardiola ya. Ya of. Of ya. Of ya. Of ya. Gerçekten aç ve bitir videoyu. Moral motivasyon hiçbir şey kalmadı. Moral motivasyon hiçbir şey kalmadı. Yani iki bin dört yüz, iki bin dört yüz My Club'ı bir hiç uğruna harcadık. Allah kahretsin. Gençler videoyu bitiriyorum. Harbi moral motivasyon kalmadı. Allah seni kahretsin diyorum Guardiola. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. BeKa ile esin kalın.